Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çeyiz videolarıyla karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine kolileri yanıma taşıdım, mutfakta buldum. Bunları size teker teker gösteriyor olacağım. Birazını da hatta şuraya açtım paketli olanları, çok sarılı olanları, videoda karışıklık olmasın diye. Öyleyse başlayabiliriz. Bu arada ufak bir şey söyleyeceğim. Biraz sesim kısık, çatallı geliyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü bu mevsim geçişlerinde ben mutlaka böyle bir ses kısıklığı, işte boğazımda bir rahatsızlık, çatallaşma vesaire yaşıyorum arkadaşlar maalesef. Yani bu mesleki bir hastalık artık. Sürekli faranjit oluyorum. O yüzden yine öyle oldu. Bunun için kusura bakmayın. Bir yandan da tabii ki videolarımı çekmek, sizlerle aldıklarımı paylaşmak istediğim için buradayım. Umarım güzel bir video olur diyorum ve başlıyorum. <laughs> Şöyle başlayayım direkt ben. Elime ilk gelenle. Kaiser'in şöyle bir Christmas serisinden kurabiye kalıpları. İçinde yok yok arkadaşlar. 25 parça. Şöyle göstereyim. Gayet her şey mevcut. Aslında ben daha küçük çaplı bir şey arıyordum. Yani böyle 5-10 parçalık bir şey arıyordum. Ama daha sonra bunu görünce içinde her şey olunca, fiyatı çok uygun olunca almak istedim arkadaşlar. Bunu ben 50 lira gibi fiyata aldım ve Kaiser için çok çok uygun bir fiyat. Yaşadığım şehirde Ali Özkan, <laughs> söyleyemedim. Ali Özkan diye bir mağaza var arkadaşlar. Bilmiyorum hani yaşadığınız yerlerde de var mı yoksa buraya özgü bir mağaza mı? Ben bunu oradan aldım, Ali Özkan'dan. Merak ettim şu an. Eğer yaşadığınız şehirde de varsa aşağıya yorum bırakın lütfen. Böyle bir kek kalıbı, kurabiye kalıbı. Şuradan başlayayım. Şöyle bir şekerliğimiz var. Cam. Bunu bana annem aldı. Ben çok beğeniyorum bunu bu arada. Normalde hiç tarzım değil ama yani bu çok tatlı geliyor gözüme. Şöyle. Gayet şirin, bal kabağı <laughs> gibi. Şöyle bir kapağı var cam. Böyle işte bayramda, seyranda, özel bir misafir geldiğinde şekerlik, lokumluk vesaire olarak kullanılabilir arkadaşlar. Bunu linkleyemeyebilirim. Galiba annem bunu yerel bir züccaciyeden aldı. Çünkü daha önce bir yerde görmedim. Öyle bir markası da yok bu arada. Böyle. Ve şöyle altılı servis seti olarak geçen küçük tabaklarım <laughs> diyeyim. Bunun bir hikayesi var bu arada. Ya çeyizciler beni çok iyi anlıyor. Her aldığımızın bir hikayesi yok mu kızlar? <laughs> Gerçekten. Ben bunu yakın, yani çok yakın bir arkadaşımla Carrefour'a gitmiştim. Öyle bir şeyler alacaktık. Görünce bunu gaza geldim. İndirimdeydi. Bu arada ben bunun altılısını, yani bu şekilde kutusunu 20 liraya aldım arkadaşlar. Gaza gelip 2 tane aldım.
Hatta böyle alayım mı, almayayım mı, alayım mı, ay alayım çok uygun falan dedim. Orada baktım boyutu falan da gayet okeydi ama çok küçük. Yani hani buna ne konur bilemedim. Kahve yanı lokumluk derseniz bana göre çok büyük. Bilmiyorum, ya da iki kişinin kahvesinin ortaya falan olur ama yani bilemedim, çok bir <laughs> oturtamadım kafamda. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Sinem şu şekilde kullan, şöyle yap falan diye. 12 tane elimde bundan <laughs> var. Ama güzel bu arada. Porselen falan çok güzel. Dediğim gibi Carrefour'dan aldım. Orada bir marka var. EH diye, Excellent Houseware diye. Çok güzel bir marka. Onun ürünlerini beğeniyorum. Bu da böyle bir ürün yani. Ve Paşabahçe'nin yine Kitchen serisinden bir ürün. Şunu gösterir göstermez ne olduğunu anladınız. Nasıl bir şey olduğunu. Çünkü yine bunu bilenler biliyor. Şöyle ben küçük boyunu aldım arkadaşlar. Bunun 3 boyu var galiba. Daha sonra belki ihtiyaç duyarsam ya da istersem büyük boylarını da alırım. Gayet böyle derin ve güzel bir kavanoz. Ben bunu böyle şeker, işte şekerleme, küçük kurabiye falan tarzı şeylerde kullanmak için aldım. Tezgah üstü ya da masamda. Sunumluk yani. O yüzden bir tane aldım. Yeteceğini düşündüm. Yani saklama kabı olarak kullanmayacağım. Sonra ay buradan düşmez umarım. Yine Paşabahçe'nin Basic serisinden bir tereyağlık arkadaşlar. Bunu annem kendi evimizde kullanıyor. Ben çok beğendiğim için almak istedim kendi evime. Şöyle bir kısım var. Bu kapağı her ne kadar böyle tabak gibi dursa da ki öyle de kullanılabilir. Ama asıl tabak kısmı bu. Altı. Şöyle. Şu şekilde de kapağı. Bence gayet şık. Böyle tereyağını koyduğunuz üzerine bal döktüğünüzde kahvaltılarda harika bir sunum olur. Ki bir de Paşabahçe ve cam. Yani daha ne isterim. Bunu ben bu arada BİM'den almıştım. Aa evet, diğer Paşabahçe'yi de o şekerli de BİM'den aldım. Çok uygun aldım arkadaşlar. Yani bunu 15-20 lira gibi fiyata aldım. Diğerini de yani yine aynı 15 lira falan gibi bir şeydi. Mutlaka hani Paşabahçe'nin bu tarz sunumluk ürünlerini beğeniyorsanız BİM'e, A101'e, Şok'a böyle aktüel ürün zamanı mutlaka bakın derim. Çok daha uygun alırsınız. Ve olmasa da olur bir çeyiz parçasıyla devam ediyorum. Şöyle şu ikisini annem görüp almış. Ben çünkü seviyorum böyle şeyleri. Sunum, işte şık vesaire olsun. Şöyle biri gümüş, biri gold. Boyutları gayet büyük arkadaşlar. Papya'nın dekor serisiymiş bunlar. Bunları ben böyle bu 12 kişilik yemek takımım var ya gösterdiğim size. Onunla falan kullanırım. Özellikle ilk zamanlarda böyle aile yemeklerinde. Zaten içinde 20 tane var. Yani bitecek bir şekilde. Bu bu şekilde. Bunu da bu arada annem yine A101 gibi bir yerden aldı diye hatırlıyorum. Bunlar da benim aldıklarım. Ben A101'den aldım. Kesin bilgi. Dedim ama şok diye hatırladım şu an.
Şoktan aldım, şoktan. Şöyle Selpak'ın Deluxe serisinden iki tane peçete. Bunların boyutları diğerine göre daha küçük diğerlerine göre. Bunlar daha böyle işte çay, pasta, tatlı saatlerinde vesaire böyle kısırlık <laughs> vesaire peçeteler. Bu yine böyle gold, içi yeşil, su yeşili. Bu da böyle çok tatlı çiçekli bir peçete. Fiyatları da bu arada böyle 7-8 lira gibi fiyatları vardı. Yani gayet uygundu anlayacağınız. Eğer böyle şeyleri seviyorsanız, almak da istiyorsanız bir bakın derim. Geri yerleştiriyorum şu an. Ay. Evet, şu bitti. Şuradan devam edeceğim. Şöyle cam salata kaselerim var. İki tane. İkisi de Paşabahçe <laughs> her zamanki gibi. Yine bu arada bunları da böyle normal bir yerden aldım. Bunu BİM'den aldım diye hatırlıyorum. 10-12 lira gibi bir şeydi fiyatı. Şöyle gayet düz bir salata kasesi. Ben salata kaselerinde camı çok seviyorum. Yani bu cam salata kaselerine bayılıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle aldım. Bunu da Migros'tan aldım. Bu da 17-18 lira gibi bir şeydi. Bunun camı daha kalın. Böyle dışarısındaki bu çizgi detayı bile çok bence şık gösteriyor. Böyle kocaman bir salata kasesi. Bunlar için de yine bence aynı yerlere bakabilirsiniz. Ve çok arayıp uzun uğraşlar sonunda bulduğum makarna tabaklarım. Gayet büyük ve derin bu arada. Bakar mısınız? Yine bir A101 ganimeti. <laughs> Bunları ben A101'den çok uygun fiyata aldım. Uzun zamandır arıyordum. Online'da da bakıyordum. Gittiğimde mağazalara da bakıyordum ama fiyatlar çok yüksekti. Yani mesela Portland'da da var ama bir makarna tabağı 100-120 lira. İşte Mudul'da var 80-90 lira. Yani yüksek arkadaşlar. Bence yüksek. İndirime vesaire girdiğinde de şey oluyor. İkisi işte 100-150 lira en ucuz. Ama ben bunun tanesini 28 liraya aldım. Dediğim gibi çok uygunu aldım. İkisi bana 60 liraya geldi neredeyse. Tek eksisi Keramika'nın, yani seramik. Ama çok porselen gibi. Ben porselen olarak düşüneceğim bunu. Böyle bir makarna tabağı. Yani böyle bir şeye ihtiyacınız varsa, benim gibi arayıştaysanız bir bakın derim. Gelip gidiyor olabilir. Ve çok sevdiğim bir parçayla devam ediyorum. Ay. Bunu Karaca'dan aldım arkadaşlar. Bu ne diyeceksiniz? Tata! Pasta takımı. Böyle altılı pasta takımı. İçerisinde 6 tane bu tabaktan var. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Porselende, mutfakta mavi rengi çok seviyorum. Görür görmez online'da vuruldum ve hemen aldım. Bu altılısı 70 liraydı arkadaşlar indirimde. Bence çok uygun bir fiyat. Yani şu piyasada gayet de güzel. Karaca'nın porselen pasta takımı ve en büyük özelliği bunun el yapımı olması. Yani gayet bu elle çizilmiş çizgiler. O yüzden de çok beğendim. Varsa hala mutlaka linkleyeceğim. Böyle bir eksiğiniz varsa alın ki ben yokken <laughs> aldım.
Bir bakın yani. Ve yine Karaca'dan değişik bir ürünle devam ediyoruz. Size 6 kişilik yemek takımlarımı göstermiştim. Biri Porland'tı, diğeri de Bella Maison'du. İkisi de porselen günlük yemek takımlarıydı. İşte biri yeşil, biri mavi tonlarında. Bir de ben gri bir şey arıyordum. Onu da Karaca'da buldum. Şöyle 6 kişilik bir takım yaptım. Online'da yani büyük bir vurgun yaptım diyebilirim indirim zamanında. Bunu da o zaman aldım. Bunları da aynı kargoda geldi zaten. O zaman aldım. Normalde tek tek satılıyor. Ben takım yaptım 6 kişilik. Şöyle 6 tane kasesini aldım. 12 santim. Bunun serisi burada Grey Swan olarak geçiyor. Gri Kuğu. <laughs> Şöyle 6 tane çorba kasesi. Kase biraz küçük geldi ama sorun değil. Şöyle 20 santim çukur tabağı. Bir de 25 santim servis <laughs> tabağı var arkadaşlar. Şu şekilde. Ben böyle üçlü bir takım yapmak istedim. 6 kişilik şöyle. Bunun en büyük özelliği, dedim ya farklı bir şey diye, cam olması arkadaşlar. Bu bayağı bildiğiniz opal cam olarak geçiyor. Porselen ya da seramik değil. Cam bir takım. O yüzden de zaten bu kadar parlak ve kendini gösterebiliyor. Ben çok beğendim. Çok memnun kaldım. Online'da bir tereddüt etmiştim cam olduğu için ama denemek istedim. Çok da dediğim gibi uygundu fiyatını. Hatırlamıyorum şu an ne kadar geldi. Bakıp yine yazarım ama o yüzden de almak istedim. Bu şekilde aldım. Bu ses ne? Böyle arkadaşlar ve evet. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Aşağıya aldıklarımla ilgili bir yorum yapmak isterseniz mutlaka geri dönüş yapacağım. Aldıklarınız var mı içinde, beğendikleriniz var mı, almak istedikleriniz var mı? Yorumlarda buluşalım, konuşalım. O zaman bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşça kalın.